<laughs>
Git buradan, rahat bırak beni.
Niye ki? Sana boya süreceğim önce. <laughs>
Ben de kendimi banyoya kilitlerim. Bana boya sürmene izin vermeyeceğim.
Önce kapıyı açmayı başar, sonra gel.
Deniyorum işte. Aa!
<laughs> Dur, yardım edeyim sana.
<laughs> Açsana, aç hadi. <laughs> Dur orada, dur. Bana boya süremezsin. İzin vermeyeceğim işte.
<laughs> Neden? Sana boya sürmeden gitmeyeceğim buradan.
Hayır. Hayır, dokunma bana sakın.
Beni kimse durduramaz. <laughs>
Aa! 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 Dokunma bana dedim.
Mehek nerede acaba? Mehek! Mehek!
Sakın, sakın bana dokunma. Anladın mı beni? Hayır, hayır dur.
Elbette dokunacağım. Beni kimse durduramaz.
Hayır. Yapma, yapma sakın. Hayır, dokunma sakın bana.
Dokunacağım işte.
Yapma dedim.
Dokunacağım diyorum.
Uzak dur benden.
Sana boya sürene kadar buradayım.
Hayır. Aa! Hı? Çok kötüsün sen.
Bak yaptım. Sürdüm boyanı.
Sen şimdi görürsün.
Ne?
Görürsün şimdi. <laughs> Dur. Gördün mü? Ben de sana boya sürdüm. Maymuna döndün işte. <laughs>
Mehek! Mehek!
Kalk hadi. Ay. Aa! Gemi batıyor.
Yok, bu gemi batmaz. Bitse bile yüzme biliyorum ben.
Aa, kapatsana şu musluğu. <laughs>
<laughs> Neden kapatamıyorum ki? <laughs> Nasıl kapanıyor bu? <laughs> Yapamadım. Ha, oldu işte. Bekle.
Mehek kızım.
Kim o? <laughs> Avara. Şemsiye getir. <laughs> Yağmur yağıyor.
<laughs>
<laughs>
Yenge.
Mehek, bu <laughs> senin şu huysuz yengen değil mi? Ne işi var ki burada? Ha? <laughs> Bırakmıyor ki uyuyalım. <laughs> Hadi uyuyalım biraz.
Yenge.
<laughs>
Hemen yanıma gel.
No. Hemen buraya gelmek. Neden bu kadar acımasızsın? Ha? Sen hiç romantizm yaşamadın mı? Ha? <laughs>
Şşş.
Ne? Şşş.
Shaurya, sus.
Söyler misin sorun ne aşkım? Senin yengen bizi kıskanıyor işte. Sen en iyisi <laughs> Civan amcayı çağır derim ben. Burada siz de romantizm <laughs> yaşayabilirsiniz.
Yürü gidelim.
<laughs> Bir kere denizde yüzdün mü? Vazgeçmezsin bir daha. <laughs> Huysuz yenge işte.
Neden oraya her gidişinizde bir sorun çıkıyor anlamıyorum.
Babaanne, bana inanmanı istiyorum. Nasıl oldu da bu hale geldik, inan anlamıyorum. Biz sadece, sadece misafirlere yemek servisi yapıp bir şeyler atıştırdık. Hangi ara oldu bu bilmiyorum.
Hadi al sen de iç şundan Mehek. İçeri gel. Konuşmamız gerekiyor.
Başım ağrıyor. Ne oldu anlayamıyorum. O kahretsin.
Beni etkilemeyi hep başarıyor. Sürekli ardında bir şeyler bırakıyor. Nasıl kendime geleceğim acaba?
Ne yapıyorsun sen? Ha? Söylediklerinle yaptıkların birbirini tutmuyor. Madem Shaurya ile aranızda hiçbir şey yok, o halde neden böyle hatalar yapıyorsun? Shaurya ile aranızda ne oldu söyle bakalım.
Yenge, hiçbir şey yok. İnan bana lütfen, gerçekten. Özür dilerim. Yaptığım şeyin yanlış olduğunu biliyorum. Ama bu sadece bir hataydı yenge. İnan bana istemeden oldu. Yani ben yemeğime mi kattılar, ne oldu bilmiyorum.
Öyle mi? Hiç düşünmeden odasına gittin. Holi için mi? Söylesene.
Yenge lütfen. Lütfen öyle söyleme. O benim yanıma gelmişti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.